Ellerin havada, gözlerin semada olduğu bir gece. Şaban ayının on beşinci gecesi. Umutların yüreklere serpildiği beratımızdır bu gece. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik beratı verildiği gündür berat gecesi. İşte bu gece Rabbine yalvarmanın, yükselmenin gecesidir. Berat gecesi, Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan dünya semasına toptan indirildiği gecedir. Yüce Allah ayeti kerimede mealen buyurur ki, apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Elbette biz insanları uyarmaktayız. Duhan Suresi iki ve üç. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Şaban ayının on beşinci gecesini ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder. Ve yok mu tövbe eden, tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen, rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim buyurur. Berat, kötü huy ve davranışlardan temizlenmedir. Berat'ın özünde günahlardan arınma vardır. Ve Yüce Allah'ın rahmet ve mağfiretine ulaşma amacı vardır. Günahların affı için, canların affı için eşsiz vesiledir berat. Gönüllere nur yağan gecedir berat. İşte bu gece ömrümüze berekettir. Gecenin seherinde Allah nida eder. Kim ihlasla istiyor, onları bir göreyim. İsteyen kullarıma hazinemden vereyim dediği gecedir bu gece. Umutların yüreklere serpildiği berattır. Bu gece berat kandili. Günahtan kurtuluş gecesi.
Yağmurun toprağa hayat verdiği gibi, duaların da hayat bulacağı gecedir Berat gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece çok ibadet ederdi. Efendimiz'e Şaban ayında niçin çok oruç tuttuğu sorulduğunda cevaben şöyle buyuruyor. Şaban öyle faziletli bir aydır ki insanlar bundan gafildir. Bu ayda ameller alemlerin Rabbine arz edilir. Ben de amelimin oruçluyken arz edilmesini isterim. Bu konudaki hadis-i şeriflerden bazıları da şöyledir. Berat gecesi göklerin kapıları açılır. Melekler müminlere müjde verir ve ibadete teşvik ederler. Berat gecesinde şöyle dua edilir. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz onun katındadır buyuruyorsun. Eğer benim ismim Saitler, cennetlikler defterinde ise orada sabit kıl. İsmim Şakiler, cehennemlikler defterinde ise ismimi oradan silip Saitler defterine yaz. Ey büyük Allah'ım! Kalpleri iyiden kötüye, kötüden iyiye çeviren ancak sensin. Kalbimi dininde sabit kıl, dininden döndürme. Bu gece Berat Kandili, günahtan kurtuluş gecesi. Berat, beraattir, kurtulmaktır, beri olmaktır, suçlu olmamak anlamına gelir. Berat ve beraat, temiz, suçsuz çıkmak anlamındadır. Müminler, işte bu gece günah yüklerinden kurtulup ilahi bağışa ermeleri umulduğu için sözlük manasına uygun olarak bu gece Berat gecesi denilmiştir. Hazreti Peygamber bolca ibadet eder ve biz Müslümanları da bu gece için ibadet etmemizi tavsiyede bulundular. O halde haydi kurtulmaya, beri olmaya, beraat etmeye, temiz ve suçsuz olarak yarına çıkmaya ne dersin?
Hazreti Ayşe anlatıyor. Ya Resulallah, Yüce Allah seni günah işlemekten muhafaza buyurduğu halde neden Berat gecesi çok ibadet ettin diye sordular. İki cihan serveri, Fahri Kainat Efendimiz cevaben şöyle buyurdular. Ey Ayşe! Şükreden kul olmayayım mı? Bu yıl içinde doğacak her çocuk bu gece deftere geçilir. Bu yıl içinde öleceklerin isimleri bu gece özel deftere yazılır. Bu gece herkesin rızkı tertip olunur. Bu gece herkesin amelleri Yüce Allah'a arz olunur. Kardeşim, amellerimizi bugün güzelleştirelim. Bu gece deftere güzel şeyler yazdıralım. İbadetlerimizi en güzel şekilde yapmaya çalışalım. Hasan-ı Basri Hazretleri, Şaban'ın on beşinci günü sanki mezardan çıkmış gibi yüzü solgun görünürdü. Bu üzüntünün sebebini sorduklarında şöyle söyler. İlmi yakin ile biliyorum ki günahım vardır. Günahım affedilmezse, sevaplarım da kabul edilmezse halim nice olur. İşte bu yüzden korkumdan benzim sararıyor. Kardeşim, işte bugün korkma vakti. Korkudan benzimizin sararması, Yüce Rabbimizin merhametine sığınma vakti. Rabbim bizleri affetsin.